Abla çok pişmanım. Vicdan azabından uyuyamıyorum abla.
Nereden aldın şunları?
Su boyatırdım ne yaptın?
Ya para olmasaydı evimiz yoktu, para olsaydı evimize gidecek.
Uğur Dündar'la Arena bu akşam.
Ne yapıyorsun sen? Öleceksin.
Fenerbahçe 3, Gençler Birliği 0, Nobre.
Evet. Fenerbahçe takımı çok güzel.
Camideki 45 ayakkabıyı çuvala doldurarak kaçmak isteyen EH ve AY polisler tarafından kıskıvrak yakalandılar. Aynı suçtan 23. kez yakalanan EH ve AY suçlarından pişman olmadıklarını söylediler.
Af istiyoruz, af, af!
Bu sözler büyük çelişkiyi tekrar gündeme taşıdı sayın seyirciler.
Ne oldu buna ya?
Ne oldu buna?
Neyse. Bozuldu. Hadi yatalım.
Buyurun.
Merhaba abla. Fatih abi göndermişti de beni iş yerinden. Televizyon mu ne bozukmuş, onu götürecektim.
Ha evet.
Heh, işte ben onu tamirciye götürmek için geldim.
Tamam, geçip alabilirsiniz içeriden.
Tamam, hemen geçeyim.
Hoş bulduk. Televizyona ne oldu?
Sen birini gönderdin ya, o aldı televizyonu.
Kimi göndermişim?
Ne bileyim, birisi geldi, televizyonu tamirciye götürecekmişim falan dedi. Fatih abi söyledi dedi.
İnanmıyorum sana ya. Ya hanım ya, nasıl kaptırdın televizyonu? Aklım hayalim almıyor. Neyse, olan olmuş.
Aa, ne oldu ya?
Kim bu ya?
Allah nasıl çektirdim sizi ama televizyonda güzel çekiyormuş ya, Allah razı olsun, eyvallah.
İşte televizyon çalan hırsız bu.
Bu o mu?
Evet.
Bekle lan, orada bekle.
Buyurun.
Hanımefendi iyi geceler. Ben karakoldan geliyorum. Fatih Bey hırsızı yakalamış. Kendisi şu an karakolda.
Gerçekten mi?
Tabii ki pantolonunu, cüzdanını ve anahtarlarını istiyor.
Bir dakika.
İyi geceler.
Şerefsiz. Kaçırdım ipneyi. Yakalasaydım ağzını burnunu kıracaktım.
Az önceki adamı sen göndermedin mi?
Kimi göndermişim?
Pantolonunu, cüzdanını falan istedi.
İnanmıyorum sana ya. İnanmıyorum.
Alo?
Merhaba abla.
Siz kimsiniz?
Abla ben sizin televizyonu çalan kişiyim.
Ne? Hangi yüzle arıyorsunuz? Hiç utanmanız yok mu sizin?
Abla. Abla çok pişmanım. Vicdan azabından uyuyamıyorum abla. Her gece rahmetli annem rüyama giriyor. Eğer çaldıklarını geri vermezsen sana sütümü helal etmem diyor abla.
Ee?
Ne olur. Abla, eğer kabul ederseniz çaldıklarımı geri vermek istiyorum. <laughs> Lütfen kurtarın beni bu vicdan azabından. Affedin beni ne olur.
Ağlamayın lütfen. Sizi affediyorum. Teklifinizi de kabul ediyorum.
Dur bekle. Gel gel.
Baba bir şey unutmadık değil mi?
Gel gel. Gerekli olan her şeyi aldık zaten.
D10. Oh, that's what we're doing. We're singing. You don't know nothing about that. Watch me. Watch me. Come on, come on.
Take it out, oh, oh, dig it. Dig it out, oh, oh. Dig it out, oh, oh, dig it. Dig it out, oh, oh.
Two suits, two tokens in hand. I got no respect, 'cause I'm the new man. Got my shovel, shoes full of sand. Check out the tag, the name is Caveman.
Take it out, oh, oh, dig it. Dig it out, oh, oh. Take it out, oh, oh, dig it. Dig it out, oh, oh.
Take a bad boy, make him dig 5 feet. The dirt in these shovels will give us a beat. Okay, you gotta find something never found before. If not, we'll just have to dig some more. Na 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 na.